Selamlar dostlarım, ben Süleyman. Bugün size Xiaomi'nin Mi Airbuds kulaklığından bahsedeceğim. Öncelikle bu ürünün çakmalarının çok olduğunu söylemek isterim. O yüzden güvenilir sitelerden alışveriş yapmanızı öneriyorum. Bu şekilde bir mavi kutusu var ve hemen kutu içeriğine geçelim. Evet, kutuyu açtığımızda hemen içeriden güzel ve şık kutusu çıkıyor. Kutunun tam içerisini açtığımızda ise 4 tane kulak pedi, bir tane ince kitapçık ve bir tane kalın kitapçık çıkıyor. Arkadaşlar bunlar dışında kutunun içerisinden şarj kafası ve micro USB kablo çıkmıyor. Tabii ki bunu siz ya satın alacaksınız ya da büyük ihtimal micro USB kablo sizde var. Bu ürün iOS ve Android cihazlarla uyumlu. Aynı zamanda tablet veya bilgisayarınıza da bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth 5.0 teknolojisi kullanıyor. Bu sayede 10 metreye kadar kesintisiz bağlantı sağlıyor. Tabii ki arada duvar falan yoksa. Bu ürün yaklaşık olarak 1,5 saatte şarj oluyor ve yaklaşık olarak size 4 saat müzik dinleme süresi sunuyor. Ben genelde telefon görüşmelerinde kullanıyorum. Bu yüzden bana yaklaşık olarak bir hafta yetiyor. Çok fazla konuşmadığım için. Ama siz konuşan biriyseniz ortalama 2 gün rahat kullanırsınız. Arkadaşlar ilk kurulumda yapmanız gereken bir şey var. Bu birçok kişi tarafından yanlış yapılıyor. Arkadaşlar kulaklıkları çıkarttıktan sonra üzerindeki bölümlere bir süre basılı tutuyorsunuz. Bu yaklaşık olarak 3-4 saniye. Daha sonra bıraktıktan sonra yine bir 3-4 saniye basılı tutuyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Kulaklıklar birbirleriyle eşleşiyor. Daha sonra telefonda kullanabilirsiniz. Benimkinin şarjı bitmiş. <laughs> Ürünün artılarına bakacak olursak birinci olarak Xiaomi kalitesi ve fiyatının uygun olması. İkinci olarak ise sessiz ortamlarda sesi çok temiz bir şekilde karşı tarafa iletmesi. Üçüncü olarak şarjı bence gayet iyi gidiyor. Ayrıca tasarımı çok şık ve çok estetik değil mi abi? Hem ufak hem estetik. Cebinize atıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ayrıca kulaklıklar arkadaşlar kulağınızda çok güzel duruyor. Şu şekilde kapatıyor ve bayağı bir yalıtım sağlıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi elim çarpmıyor hiçbir şeye ve bu bence çok güzel ve kullanışlı ve böyle düşmüyordu arkadaşlar. Ek bir özellik daha göstereceğim. Bunu belki hiçbir YouTuber göstermemiştir. Arkadaşlar bunlar mıknatıslı. Ters çevirdim. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Ama çok fazla tabii ki böyle yaparsanız düşer ama bu bence çok güvenilir bir şey. Yani kulaklıkların bu şekilde düşmemesi bence çok güzel düşünülmüş. Ürünün eksilerine gelecek olursak arkadaşlar, dış ortamda bir arkadaşınızla konuşuyorsanız eğer dış ses çok gidiyor ve karşıdaki kişi sizi anlamakta güçlük çekiyor. İkinci olarak kutusundan şarj kablosu ve şarj kafası çıkmadı. Bu bence büyük bir eksi. Neden bu ürünü aldıktan sonra ek para verip şarj kafası ve kutusu alıyorum ben? Dostum ben ürünü yaklaşık olarak 3 aydır kullanıyorum ve gayet memnunum. Açıkçası piyasada 50 ve 60 lira arasında da Bluetooth kulaklıklar var ama bunlar çok sorunlu ya da bozuk çıkıyor. Benim size önerim, eğer bütçenizi biraz daha yükseltebiliyorsanız bence kesinlikle bu ürünü tercih edebilirsiniz. Piyasada 140 lira bandında bulunuyor ve bence gayet fiyatı uygun ve kaliteli bir ürün. Bu ürünle alakalı sormak istediğin sorular varsa yorum kısmına yazabilirsin. Tüm yorumlara cevap vereceğim.
Aynı zamanda videoyu beğendiysen tabii ki like atmak senin elinde dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.